Ah, yine lanet bir gün. Ne oluyor lan? O kim? O kim lan? O. Selam. Selam. Ee, güvenliği gördün mü? Ben hiçbir yerde güvenliği görmedim de. Yok, ben de görmedim. Zaten kılık değiştiriyor, evet. Foxy'ye dikkat et. Seni öldürüp öldürebilir. Yok ya, ne öldürmesi? O sonuçta bir Foxy, ben de Freddy'yim. Ha, geliyor işte.
Gel buraya seni adi güvenlik. Oh gözüm.
Ne yapıyorsun Foxy?
Ah. Güvenliği öldürmeye çalışıyorum.
O sadece bir Freddy.
Hayır, maske sadece maske takmış. Ve sen bunu anlamıyorsun. Aa gözüm. Bak Freddy olsaydı gözüm açık tutar mıydı? Aa, gözüm çok acıyor ya. Allah Allah.
Belki senden korktuğu için yapıyordur.
Korkmak mı? Koskoca adam korkar mı ya? Ya lan yapma bir daha.
Yapma yapma, dur.
O da gözümü açık tutmasın. Bak. Of güvenlik. Balon boy hadi.
O aksi takdirde Freddy olabilir. Hı.
Bak çabuk güvenlik olduğunu söylemezsen seni öldürürüm.
O sadece bir oyuncak.
Aa, bana sen de her şeye karışma ya. Bak şimdi gerçek Freddy'ye soralım. Freddy.
Efendim?
Bak şimdi iki tane Freddy'miz oldu, gördün mü?
Harika.
Ha, harika diyorsun, gerizekalı seni.
Ne hakkında konuşuyorsunuz?
Gü- o güvenlik.
Hmm, bence o bir Freddy.
Hayır sen de mi gerizekalısın? Sen gerçek Freddy'sin.
Hmm, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun lan?
Beni hiç ilgilendirmez. Bak gördüğün gibi hepimiz inanıyoruz.
Ha, o güvenlik dedim sana. Megul saat kaç?
beş elli dokuz ne oldu ki?
Ne beş elli dokuz mu? Bakın işte güvenlik. Güvenlik mi?
Güvenlik mi? Güvenlik mi?
Güvenlik mi? Güvenlik.
Güvenlik mi? He, he, birilerini çaldım. Hayır arkadaşlar, ben Freddy'yim. Aaaa! Saat altı oldu. Oley!